Herkese hayırlı akşamlar dostlar. Bugün ayın 22'si, yarın 23'ü. Bu ne demektir? STEPN'in dünya rekoru denemesi olacak. Bununla ilgili STEPN'de ben size 3 tane etkinlik sayacağım. Bunları tamamlarsanız ekstra ödüller kazanma şansı elde edeceksiniz. Çoğu yerde çok dağınık bir şekilde anlatıldığı için kafanız karışabilir düşüncesiyle bunları tek bir seferde toplamak istedim sizin için. İlk etkinliğimizi şöyle söyleyeyim. 10 adet Rare ayakkabı kutusu kazanabilirsiniz. Hatta şöyle resmi de göstereyim. Etkinlik resmi de bu. 10 adet STEPN için Rare ayakkabı kutusu kazanma şansı var. Bunun için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Yürürken kendinizi kaydedeceksiniz. Video kaydı. Bu kaydı da STEPN G, W ve R hashtag ile birlikte göndereceksiniz. Lakin bütün bir yürüyüşünüzü kaydetmek zorunda değilsiniz. Sadece önemli anları kaydetmenize yeterlidir demişler. Bütün yürüyüşünüzü kaydetmenize gerek yok demişler. 1. Videomuzu çektik. 2. Postumuza STEPN ve stepngo hashtagleriyle birlikte yürüyüşümüze ait ekran görüntüleri ekleyeceğiz. Koşumuzun ekran görüntülerini ekleyeceğiz. Ve bunu postumuzda yayınlayacağız arkadaşlar. Yapacağımız iş bu. Bu yaptığımız yürüyüş saat 12 ile 1 arasında olmak zorunda arkadaşlar. Bu yürüyüşümüz bizim gece 3'ten ertesi gün 02.59'a kadar gerçekleşmiş olmalıdır. Yani dünya rekorumuz neydi? Gece 23'te gece bizim saatimize göre 3'te başlayacaktı. Ertesi gün yine 02.59'a kadar sürecekti. Bu arada olmak zorunda. En az 1.61 kilometrelik yürüyüşümüzü, koşumuzu tamamlamamız lazım. Ki ben minimum 1.7, 1.8 veya 2 yapmanızı tavsiye ederim. Ve katılımcılar arasında ayın 25. rastgele 10 kişi belirlenecek ve hesaplarına bu ayakkabılar gönderilecektir. İlk etkinliğimiz bu arkadaşlar. Sıra ikinci etkinliğimize geldi. Bu ikinci etkinliğin ödülleri ise stepngo için bir adet sneaker, kilitli sneaker, soulbound sneaker ve koşunuzun bittiği zaman yayınlamış olduğunuz ekran görüntüsüne ait 50 adet bir arka plan resmi veriyor. Biliyorsunuz Stepn Go'da koşunuzu paylaşırken arka planları değiştirebiliyordunuz. STEPN içinde bir tane uncommon ayakkabı kutusu ve STEPN ayakkabılarınızın arka planı olarak da 250 adet arka plan verileceği bildirilmiş.
Etkinlik yine 24 saat için geçerli. Fazla fazla tekrar etmek istemiyorum ama bizim saatimize göre burada çeviri yanlış, onu bildirmiş olayım. Gece 3'ten ertesi gün gece 02.59'a kadar sürecek. En az 1.61 kilometre ki dediğim gibi 1.7 ya da 1.8 yürüyün, hatta 2 yürüyün. Ve bu ödüllerden birini kazanma şansı elde edin. Bu ikinci etkinlik daha kolay. Çünkü ne bir X'te post yazacaksınız, ne tweet atacaksınız, ne de herhangi bir form dolduracaksınız. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu direkt ödüller çekiliş sonucunda sizin hesabınıza otomatik olarak gelecek arkadaşlar. Hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. Ayrıca şunu da bildireyim. Hangi etkinliğe katılırsanız katılın fark etmez. Çünkü yürüyüşünüz bu 24 saat içerisinde olacağı için ve en az tek bir oturumda 1.7 kilometre yürüdüğünüzde özel GWR rozeti de alacaksınız. Bu bir önceki etkinlikte yazıyordu. Sanırım söylemeyi unuttum ama burada da hatırlatmış olayım. Notlar kısmını tekrar gözden geçirelim. Rekor denemesinin ardından rastgele seçim yapılacaktır. 24 saatlik süre içerisinde 1 millik yürüyüşü tek bir oturumda tamamlamanız gerekmektedir. Herhangi bir form doldurmanıza ya da koşunuzu göndermenize gerek yoktur. Her şey uygulama içerisinde otomatik olarak gerçekleşecektir. Direkt StepN ya da stepngo hesabınıza airdrop yoluyla gönderecektir. Enerji ya da ayakkabı sahibi olmanız gerekmemektedir. Başlat tuşuna basın ve yürüyün. Hepsi bu kadar. Gelelim üçüncü etkinliğimize. Bu üçüncü etkinlik sadece StepN uygulamasıyla yapılabiliyor. Discord'da, StepN Discord'unda, Stepn Go'nun değil StepN Discord'unda Stepner rolünü almış olmanız gerekiyor. Bu rolü alıp almadığınızı nasıl anlarsınız? Kendi üzerinize tıklayın. Gördüğünüz gibi burada bir Stepner rolü var Discord'da. Eğer bu role sahipseniz bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Gelelim etkinliğin ayrıntılarına. Etkinlik yine 23 Kasım gece 3'te başlıyor. 24 Kasım 02.59'a kadar devam ediyor. 24 saatlik bir etkinlik. Kazananlar ayın 25'inde anons edilecekler. Gelelim mekaniğe. Bu evente Stepner rolü olan herkes katılabilir. Herhangi bir chat level sınırlaması yoktur. Level 1'de katılabilir, level 51'de katılabilir. Bu evente katılmak için iki şeye ihtiyacınız var. Bir, StepN'le yürümeniz, koşmanız gerekiyor ve koşu sonunuzdaki Run ID'niz gerekiyor. Herhangi bir ayakkabıya ya da enerjiye ihtiyacınız yok. Dolayısıyla bu etkinliğe Stepner rolü olan herkes katılabilir. Discord rolüdür bu.
Koşunuzun bitiminde şu adrese gideceğiz arkadaşlar. Bu adres şu an açık değil, kapalı. Rekor etkinliği başladığında bu adres açılacak ve koşu sonucu bilgilerimizi bu adrese gireceğiz. Ödül ne? Ödül 10.000 GMT'lik bir ödül havuzumuz var. Şanslı kazananlara dağıtılacakmış. Ayrıntılı bilgi de event sonrasında bildirilecekmiş. Hatırlatmalar demiş, onu da okuyalım. Koşunuzun sayılabilmesi için 23 Kasım'da etkinlik saatleri içerisinde, yani gece 3'ten sabah 24 Kasım Pazar günü sabah 3'e kadar. Sabah dedim, öğlen 3 değil, gece 3 yine. En az bir oturumda 1 mil, yani yaklaşık 1.7 kilometreyi koşmanız gerekiyor. Bu minimum miktardır. Bunun altında koştunuz, durdurdunuz, kapattınız, yeniden koştunuz. Böyle bir toplam yok. Bir oturumda 1.7'yi tamamlayacaksınız. Herhangi bir hile girişimi de ödül alamadığınız gibi direkt hesaplar, hile yapan hesaplar banlanacaktır diyor. Eğer koşunuz sırasında bot tagı alırsanız paylaşmayın arkadaşlar. Banlanırsınız. Eğer koştuğunuz ID farklı bir stepn adresine aitse paylaşmayın böyle bir şey. Kendi koşunuzu paylaşın doğru adresinizle birlikte. Discord'daki alt hesaplarla katılanlar da direkt banlanacaklardır. Discord'daki alt hesaplarınızda ödüllü çekiliş şansım arttırın diye girmeyin. Bu şekilde çok kişi banlandı. Evet arkadaşlar. Şurada bir şekil şemalle de açıklamışlar. Onları da göstereyim ben size. Koştunuz. Geldiniz. Bitirdiniz. Profilinize girin. Total distance'a tıklayın. Koştuğunuz koşumu seçin. Run ID burada yazıyor. Genelde bende şu sol altta yazar. Ekranda sağ üstte gösterilmiş. Belki de orada yazıyordur kimilerinde. Ben de genelde sol altta yazıyor haritada. Bu Run ID'yi bildireceksiniz. Kayıtlı olduğunuz e-mail adresini, koştuğunuz hesabın e-mail adresini bildireceksiniz. Hepsi bu kadar. Böylece topluca 3 etkinliğin 3'ünü de anlatmış oldum size. Bunun dışında ne var? Herkesin karıştırdığı. Evet, ben size şunu da göstereyim. Böyle bir X'te sayfada hazırladım. 23 Kasım 2024 günü Guinness Dünya Rekoru denemesi yapacağız. İki rekor denemesi yapılacak. Birinci rekor denemesi ve ikinci rekor denemesi olarak yazdım. Birinci rekor denememiz ya da ikinci artık neyse Gece 3'ten ertesi gün gece 2.59'a kadar arasında olacak. Minimum 1.7 kilometre yürüyeceksiniz. Bu 24 saat boyunca GST kazanımı 3 kat fazla olacak. Diğer rekor denemesi öğlen 12 ile 1 saatler arasında olacak. Yine en az 1.7 kilometre mesafe kat edeceksiniz. Bu 1 saat boyunca cicit kazanımı 2 kat fazla olacak. Sadece 1 saat boyunca. Önemli notlar var burada. Enerjinizin olması gerekmiyor. Sadece başlatma tuşuna basın ve yürüyün. Stepn ya da stepngo uygulamasını kullanabilirsiniz. Ama Discord etkinliği için sadece Stepn sayılacak. En az 1.7 kilometreyi bir oturumda yapmalısınız. Durdurup yeniden başlatmak yok. Belirtilen saatlerden önce veya sonra yürümek yok. Rekor denemesine misafir stepngo için bu tabii ki kiracı olarak katılabilirsiniz. Ya da deneme ayakkabısı sahipleri Gitback koduyla oyuna girenler trainer ayakkabı alıyorlar. Deneme ayakkabısı. Onunla da katılabilirsiniz. Ya da direkt başlayın, ayakkabısız yürüyün arkadaşlar. Sanırım bütün etkinlikleri bir çırpıda ben size bildirmiş oldum. Bunlara katılalım inşallah. Hadi bakalım. Selamette kalın.